Hocam evet.
Ben buna gelmeden şu şeyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bugün bizim kitap programlarında da konuşuyorduk arkadaşlarla. Bu Tanrı misafirle ilgili.
Hı hı.
Şey yani Türkçedeki hani en güzel söz Tanrı misafiri olabilir gibi hakikaten.
Evet.
Yani kelime, yani bir kelime seçecek olsak hani benim adayım budur yani Tanrı misafiri.
Evet, öyle söylemiştiniz hocam.
Tabii bunu hani gençlik yıllarımda daha böyle Anadolu'ya mahsus gibi düşünüyordum. Yani böyle bir hani Anadolu işte kendi toplumumuzu işte yani milletimizi daha fazla methetmek, övmek falan alışkanlığımız vardı. Gene var yani hani benim hani milliyetçiliğimde bir şey yoktur ve geniş bir milliyetçilik anlayışım vardır. Yani içinde diyelim ki ne bileyim hani Balkanlara gittiğinde Arnavut'u olan, Boşnağı olan, işte şeye doğru gittiğinde tabii yani Irak'a, İran'a şeye gittiğinde Kürdü olan, işte Arabı olan vesaire falan bir milliyetçilik anlayışım vardı.
Hı. Sadece Türklerden oluşan bir...
Yani çok net yani. Yani böyle kapsamlı bir Türk milliyetçisiyim yani aslında. Falan. Ama gene de tabii şeyi kabul etmek lazım. Yani birçok değer sadece Anadolu'ya mahsus değil. Yani dünyanın birçok yerinde var bu. Fakat Anadolu'yu yani böyle bir kelimeyle anlatmak istesem, özellikle Müslümanların buraya yerleşmesiyle birlikte ve Anadolu'nun işte o Türk kültürüyle işte Müslüman hani o bağ, yani Hacı Bektaş Veliler, Mevlana Celaleddin vesaire yani onlarla birlikte yoğrulmasıyla birlikte yani süreci neye doğru düşünürsek bence Tanrı misafiri kelimesi bu hikayeyi anlatabilir. Yani gerçekten çok önemli bir şey. Bugün şimdi arkadaşlarla hani bir takım şeyler tartışıyorduk. Mesela böyle yemek kitapları falan konuşuluyor. İşte yemek kitapları hazırlama. Biraz da bir galiba revaçta bir konu. Yani ben çok takip ettiğim bir mesele değil.
Evet.
Çok ilgimi çeken bir konu da değil aslında ama yani böyle bir yemek kültürü, yemek kitapları hazırlama falan. Hani galiba yani ülke çapında da yani hani turizm ve falan filan hani böyle bir değil mi, gastroloji falan böyle bir şeyler söylüyorlar.
Evet.
Çok ilgilisi değilim yani konunun ama bir yerden de konuya bir cümlem var yani hani onu da söyleyeyim. O da şu. Bir kitap konuşması olurken hani kitabın adı ne olabilir gibi düşünürken şöyle dedim. Yani arkadaşlar da başka şeyler söyledi. Yani babaannemin mutfağı ya da anneannemin mutfağı. Aslında anneanne de olabilir, babaanne de olabilir. Anneannemin mutfağı yani böyle bir şey. Çünkü yani anneler o mutfağı biraz unuttular. Babaanneler şimdi biraz biliyor. Onlar da unutacak yani bir nesil sonra onlar da unutacak. Babaannemin yemekleri falan gibi böyle bir şey. Fakat burada şimdi bir şey var. Galiba bununla çok ilgileniyorlar. Yani birçok mesela şimdi bir yere gidiyorum işte mesela lokantayı buna benzer şekilde tavsif ediyorlar falan. Hani gidiyorsunuz yiyorsunuz. Fakat burada şunu unutmamak lazım. Babaanneler mutfağı ve Anadolu'da mutfak, Anadolu'nun en iyi yemekleri aslında misafir için hazırlanan yemeklerdi. Yani tanrı misafirine yemek idi. Şimdi yani mutfaktan, yani ikramdan, ağırlamaktan, yani misafiri dışarıya çıkartıp da yani 3-5 kişi yani biz kendi ailemiz yani yemek yapalım, pişirelimse bu Anadolu mutfağı değil aslında.
Yani Anadolu mutfağının üst kavramı tanrı misafiridir. Yani bunun altını çizmek lazım. Yani dolayısıyla tanrı misafirine yani yapılan yemekler. Yani ben şimdi mesela çocukluğumda şimdi hatırlıyorum. Mesela diyelim ki işte camide işte hocaya işte yemek hazırlarlardı. İşte annem bize verirdi, götürürdük falan. Ve herkes yani herkes yapıyor bunu.
Evet.
Yani evin en müstesna yemeği olurdu o. Yani o hazırlanan yemek falan. Dolayısıyla şimdi Anadolu kültürünün temelinde, yani mutfağın temelinde bir tanrı misafirine yemek hazırlama kültürü var. Yani birisini ağırlama, yani birisini şey yapma. Burada da bir kavramın değişimi bence çok önemlidir. Yani bir tanrı misafiri kavramının hani gün geçtikçe yani etkisinin azalması önemli bir problemdir.
Evet hocam.
Yani kültürel değişim, yani biz nasıl yani böyle bir çekirdek aileye doğru dönüşüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla kapanıyoruz, yani dışarıya doğru kapanıyoruz. Halbuki tanrı misafiri bizi dışarıya açan da, sosyalleştiren de, onun üzerinden böyle toplumsallaşıyorduk aslında.
Evet.
Yani çok önemli bir kilit bir kavramdır. Yani belki bununla ilgili yani müstakil hani şöyle diyeyim. Mesela sen az önce hani belgesel dedin. Tanrı misafiri kavramıyla mesela bir şey olabilir. Yani bir belgesel olabilir. Çünkü
Ben dedim hocam kitabın adını da Tanrı Misafiri diye mi acaba şey yapacaksın?
evet şöyle Tanrı misafiri gerçek. Valla o kitabı, yani o ismi <laughs> şöyle bizim İbrahim Zahitler işte Salih Hoca falan böyle hani konuşuyorduk. Biraz ismi kıyamadık kendi aramızda. Yani dedik ki biz bununla ilgili kendimiz bir şey kotaralım falan.
Hmm. Ucuza. <laughs> Eyvallah hocam.
Hatta bir arkadaşın ismini daha da zikrettik falan. Böyle 4-5 kişi yani bununla ilgili kendimiz bir kitap yani tasarlayalım falan gibi.
Hmm. Çok güzel olur hocam.
Ondan sonra yani tabii başkası da hani yazabilir ama yani mutfağın temelinde yani böyle konuştuğumuzda şey yaptığımızda işte geçmişteki yani mutfağımızın temelinde aslında Tanrı misafirine yemek yapma, yani yemek ikram etme.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bu paylaşım kısmını buradan çıkartırsak şey olmaz. Bir ara Ramazan sayfası hazırlamıştım Takvim Gazetesi'ne. Orada bir yazı yazmıştım. Belki yani aklında veya sen de denk gelmişsindir. Yazı şöyle. Bir önceki veya o sene olabilir. Yani hem iftar programı yapıyoruz hem işte yazı yazıyorum. Şeyde A Haber'de iftar yapıyoruz. Gazetede de yazı yazıyorum. Diyetisyenleri davet ettiler. Yani iki tane diyetisyen. Ya ilk kez yani şimdi tabii dinlemiş değilim yani hiçbirini dinlemiyorum. Falan, programa geldiklerini tabii dinliyorsun falan ne anlatıyorlar. Çünkü konuşmalar çok tuhaf geldi bana yani. Böyle işte yok şöyle bilmem sıfır hastalık bilmem ne falan. Yani hiç yani inanmam mümkün değil yani hani böyle bir şey olabilir mi falan gibi. Çünkü insan malüldür yani. Hani yani bedenen malülüz, ruhen malülüz, <laughs> aklen malülüz falan. Yani bu hastalıksız toplum ne yani? Hiç hasta olmamak falan ne yani böyle bir şey olabilir mi falan gibi bana tuhaf gelmişti.
Hmm.
Neyse sonra ben şöyle yani önce yazı biraz mizah gibiydi fakat sonra ciddileşti. Yani ben bir şey mizahta pek tutmayı beceremem. Hemen ciddileşti yazı. Yani diyelim ki böyle bir Müslümanca diyet kültürü, yani Müslüman kültürden beslenen, yani tabii arkadaşlar da Müslüman tabii yani şey için söylemiyorum. Ama Müslümanlıktan beslenen bir diyet kültürü yazacak olsam ne olur falan diye böyle bir 5-6 tane madde yazmıştım.
Hmm.
Şimdi maddeler şöyleydi, aklımda kaldı onlar yani. Mesela birincisi diyelim ki yani eğer diyetisyensen hani gelenlere şunu diyeceksin. Yani ben hani sana sağlık falan hani olmayı ne kadar öğretmeye çalışsam bileceksin ki öleceksin. Yani ölüm kaçınılmaz. Yani herkes yani mesela bir doktor yani hastaya bunu anlatacak. Yani bu bizim yaptığımız iş ölümle ilgili değil. Yani ölüm Allah'ın emri, ecel ne zaman bittiyse o zaman gideceksin.
Evet.
Yani bu, Gazi Yaşargil'den bir arkadaş böyle bir cümle aktarmıştı. Ya biz de tedavi etmeye çalışıyoruz ama dedi ecel Allah ne zaman takdir etmişse o zaman gidecek. Bir defa bunu bileceksin yani.
Evet. Tedavi edemezsem ölürsün yani <laughs> sonuçta.
Yani tedavi başka bir şey, ölüm başka bir şey. Yani birincisi bu.
Evet.
Bir de bunu bileceksin.
Aynen.
İkincisi yani yeme içme kültüründe temel mesele, yani mesela Anadolu mutfağının en temel konusu şudur: malzemenin helal olması.
Evet.
Yani diyelim ki işte üzerinde alın teri olmayacak, yani başkasının hakkı olmayacak falan.
Helal lokma önemli hocam bizim.
Helal yani anlatayım yani Anadolu mutfağının, hani babaannemizin mutfağının, işte anneannemizin mutfağının neyse, mutfağın temel özelliği bu. Mutfak helal olacak. Yani burada şunu da kastetmiyorum.
Evet.
Yani hani diyelim ki hani yiyecek et met o bakımdan helallik kastetmiyorum. Yani üzerinde kul hakkı olmayacak. Yani başkasından çalınmış, çırpılmış malzemeyle işte işçinin hakkı verilmeden edilmiş bir şeyden falan olmayacak. Dolayısıyla yani helal lokma olacak. Yani helalle pişirilmiş bir yemek olacak. Bu da ikinci prensip.
Alın terinin olunduğu bir.
Üçüncüsü ise şu. Üçüncüsü mutlaka yani imkanı var. Bunu ben hep söylerken yani kendi için söylerim. Yani bizde de yani misafir kültürü falan kalmadı da. Ama doğru neyse onu söylememiz lazım. Yani kitaplar, yani öğrendiklerimizi söylüyoruz.
Evet.
Üçüncüsü şu prensip olarak mutlaka misafirle yenmesi gerekir. Yani misafir kültürü gerçekten işte o tanrı misafiri meselesi yani işin özüdür. Diğer maddeleri saymışım. 5-6 madde falan yazmışım galiba ama yani temel mesele buydu. İşte helaldir. Yani mutlaka helal olacak. İşte misafirle yenecek. İşte yesem işte ölümlü olacak falan filan neyse. İkinci bir konuya bu konuyla ilgili dikkati çekeyim. Yani dolayısıyla şimdi yani Anadolu mutfağının bunun üzerine konuşmak lazım. Yani bu hani gastroenteroloji falan bunlar yayılıyor, işte bu kültür yayılıyor falan. Yani herkes dükkana bunu yazması lazım. Yani helal temel prensibi helal olandır. İşte misafirle yenendir. İşte diğer prensip.
O helal sertifikasından bahsetmiyoruz dediğiniz o ayrı bir
Ha o anlamda demiyorum. O zaten öyledir. Yani domuz eti için yemek yapacak halleri yok.
Tabii ki evet.
Yani onu kastetmiyorum ama yani gerçekten helal aranmış. Çünkü yani mideye girecek olan şeyin helal olması lazım yani o açıdan. İkinci mesele şöyle. Şimdi ziyafet kelimesinde bir yani terminolojik bir değişim yaşandı. Yani Türkçe'de ziyafet kelimesi. Bu normalde Arapçadan gelen bir kelimedir. Dayf, ziyafet. Dayf konuk demek, misafir demek.
Dolayısıyla mesela ziyafet demek aslında konuk almak demek. Yani konuğun olması, misafirin olması demek. Fakat şimdi bizim işte o Anadolu mutfağının o cömertliği konuğa çok iyi yemek yapma üzere kurulu olunca sonra ziyafet ziyafete dönüştü. Yani ağır yemeğe dönüştü. Yani mesela değil mi? Yani böyle mükellef bir ziyafet çekelim dediğimizde tek başımıza da yiyebiliriz. Halbuki ziyafet konuk demek, misafirlik demek. Yani misafirin yemek ikram, yani misafire yemek ikram etmek demek. Dolayısıyla şimdi orada iş değişti. Yani artık yani belli bir noktadan sonra misafir ağırlamak biraz da kendini lanse et, kendini prezente etmeye dönüştü. Yani hani çok çok şey, bence işin sünnetten koptuğu yer burası.
Göstermeye yönelik.
Çünkü buradaki prensip şuydu: el cud minel mevcut. Yani ne varsa ondan yemesi idi.
Bu sefer ağırlayamama korkusuyla da insanlar birbirlerini davet etmeme.
Bu kez yük haline geldi. Yani Tanrı misafirini nasıl böyle bir ortak suçla unuttuğumuzu, ihmal ettiğimizin bir göstergesidir bu. Yani dolayısıyla ziyafet kelimesini tekrar esas anlamına döndürmek lazım. Cömertliği esas anlamına döndürüp yani el cüd minel ne varsa, yani kuru ekmeği varsa kuru ekmeğini bölmektir yani. Zeytini varsa zeytini bölmektir falan. Yani böyle bir şeydir ama kellifeli, yani böyle bir mükellef sofra değildir. Yani ziyafet bu değildir falan. Dolayısıyla böyle bir hani Anadolu mutfağının bunun yazılması lazım diye.
Misafir umduğunu değil bulduğunu yer derler ya hocam, orada da.
Bu mesela çok pozitif bir şeydir. Yani hani bizde biraz böyle hani kişi hani haddini bilsin gibi söylenir ama tam tersi çok hoş bir şeydir. Yani ummaya gerek yok. Ne buluyorsan yani çünkü yola çıktın, misafirsin sen. Başına birçok hadise gelebilir. Ama Cenab-ı Hak seni bir yerde konaklattı. Yani Cenab-ı Hak seni bir yerde ağırlattı.
Şikayet etmiyor.
Dolayısıyla şikayet etmeye gerek yok. Yani bu mesele, yani Tanrı misafiri meselesi iki bakımdan da bir terbiye kavramıdır. Gittiği yer bakımından da bir terbiye kavramıdır. Tanrı misafirin kendisi için de bir terbiye kavramıdır. Yani ben haklı, ben Tanrı misafiriyim falan gibi hani böyle bir şey yok. Onun için öyle olunca da Nasrettin Hoca diyor Tanrı'nın evi cam oraya git diyor falan.
<laughs> Orada oraya.
Yani o da başka bir şeye muaile işaret ediyor yani.